Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Sultan üçüncü Murat döneminin sadrazamlarından Bosnalı İbrahim Paşa ilgili videoyu paylaşacağım. Türbesi Şehzadebaşı Camii Haziresi'ndedir. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bosnalı İbrahim Paşa veya diğer adıyla bilinen Damat İbrahim Paşa Bosna'da dünyaya geldi. Küçük yaşta Enderun'a alındı ve burada yetişti. Saray hizmetlerinde silahdarlığa kadar yükseldi. Aralık bin beş yüz yetmiş dokuzda Yeniçeri Ağalığı ile dış hizmete çıktı. yirmi altı Şubat bin beş yüz seksen ikide Rumeli Beylerbeyliğine getirilen İbrahim Paşa, iki aya yakın devam eden Şehzade Mehmet'in sünnet düğününde düğüncübaşı unvanıyla At Meydanı'ndaki düğün yerinin muhafızlığını yaptı. Birkaç yıl sonra kendisine vezirlik payesi verildi. Bu arada üçüncü Murad'ın kızı Ayşe Sultan'la nişanlandı. bin beş yüz seksen beş yılında Sultan üçüncü Murad'ın kızı Ayşe Sultan'la evlenmek üzere Suriye yoluyla İstanbul'a hareket eden İbrahim Paşa, bu arada Lübnan'da çıkan Dürzi isyanını bastırmakla görevlendirildi. Şam ve Trablusşam Beylerbeyi ile Arabistan beylerinin yardımı sayesinde Asi Dürzi Bey'i Manoğlu'nun isyanını bastırdı. Mısır hazinesiyle burada vazifesi sırasında yaptırdığı altın ve mücevherli tahtı, Lübnan'da elde ettiği ganimet ve esirleri Kaptanı Derya Kılıç, Kılıç Ali Paşa'nın emrindeki donanmaya yükleyerek İstanbul'a gönderdi. Eylül bin beş yüz seksen beşte İstanbul'a gelen İbrahim Paşa, başarı hizmetlerinden dolayı üçüncü vezirliğe yükseltildiği gibi kendisine iç oğlanlarının bulunduğu yer hariç At Meydanı'ndaki Makbul İbrahim Paşa Sarayı da tembil edildi. bin beş yüz seksen altı Mayıs'ında nişanlısı Ayşe Sultan'la evlendikten sonra damat sıfatıyla anılmaya başlandı. bin beş yüz seksen yedi ölen Kılıç Ali Paşa'nın yerine Kaptanı Deryalı'ya getirildiyse de bu göreve fazla kalmayıp Kubbe Vezirliğini tercih etti. bin beş yüz seksen dokuzda İstanbul'da vuku bulunan Beylerbeyi vakasında devrin sadrazamı Siyavuş Paşa ve öteki bazı vezirlerle birlikte azledildi. Bu arada gizli düşmanlık beslediği Ferhat Paşa'nın haksız yere katline rolü bulunduğundan beklediği vezir-i azamlık makamına hemen kavuşamadı. Ancak Koca Sinan Paşa'nın ölümünden sonra Nisan bin beş yüz doksan altı yılında sadrazamlığa getirildi. yirmi dört Eylül bin beş yüz doksan altıda Avusturya ile Erdel arasında maden yatakları bakımından zengin bir kale olan Eğribeş Kol'dan muhasara edildi.
Ve birkaç hafta zarfında fethedildi. Fetihten sonra kalenin tamirine başladığı sırada Avusturya ve Erdel kuvvetlerinin yaklaşmakta olduğu haber alınınca İbrahim Paşa Eğri Kalesi'nin muhafazası için Sofu Sinan Paşa kumandasında yeterli kadar silah ve asker bırakarak burada Alman, Avusturyalı ve Macar askerlerine karşı yapılan yakın muharebede özellikle Çıkalazade Sinan Paşa'nın emeği geçtiğinden Hoca Saadettin Efendi'nin tavsiyesiyle sadrazamlığa bu zat getirildi. Fakat İbrahim Paşa'nın mazuliyeti ancak kırk beş gün kadar sürdü. Ordu Haçova Meydan Savaşı'ndan dönerken Valide Safiye Sultan'ın damadının tekrar sadrazamlığa getirilmesini istemesi üzerine beş Aralık bin beş yüz doksan altıda ikinci defa Vezir-i Azamlığa tayin edildi. Sadrazamlığa gelince kendisi aleyhine ittifak eden Cigalazade Sinan Paşa'yı Akşehir'e süren Hoca Saadettin Efendi'nin devlet işlerine müdahalesini önleyen ve öteki bazı devlet ricalini İstanbul'dan uzaklaştırılan İbrahim Paşa, Avusturya Serdarı Hasan Paşa'yı azledip yerine Satırcı Mehmet Paşa'yı tayin etti. İbrahim Paşa altı Ocak bin beş yüz doksan dokuzda Cerrah Mehmet Paşa'nın yerine üçüncü defa tayin edildi. Yollarda ordunun geçeceği menzillerdeki kale, köprü ve palanları tamir et, palankaları tamir ettirerek Budin'e gitti. Yapılan barış tebessümlerinden bir sonuç alamayınca Uyvar yöresine, hatta Peç şehrine kadar akınlar yapıldı. Sonunda yirmi üç Ekim bin altı yüz günü Kaniça Kalesi'ne teslim alındı. Dizdar, muhafiz, zahire ve mühimmat yerleştirerek muhafızlığını Beylerbeyli ile Tiryaki Hasan Paşa'ya verdi. Daha sonra Belgrad'a dönen İbrahim Paşa bir yandan Avusturya ile barış tebessümleri yaparken bir yandan da sefer hazırlıklarına bulundu. Fakat Ösek civarında rahatsızlanarak dört beş günlük ateşli bir hastalıktan sonra on Temmuz bin altı yüz bir Belgrad'da vefat etti. Katıldığı savaşlarda ihtiyat ve tedbiri elden bırakmaması, emrindeki kuvvetlerin en tehlikeli durumlarda dahi bozguna uğramaması önlenmiştir. Herkese dostça, şefkat ve merhametle dayanır, riayaya adalete muamele ederdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.